Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi virüsümüzü yapacağız. Bilgisayar yazılımsal olarak olan virüsten. Şimdi ilk olarak nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Bunu tabi belli aşamaları var. İlk önce bir metin belgesi oluşturuyoruz. Adı fark etmez. Virüs yazalım. Fark etmiyor. Açıyoruz. Milyon tane start. Start, enter, start, enter, start, enter, start, enter. Sonra C T R L A, C T R L C, C, C T R L V, C T R L V, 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 böyle böyle böyle. Sonra bir daha C T R L A, C T R L C, sonra tekrar C T R L V, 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 V. Böyle yaparak ne yapıyoruz? Zaten bu bilgisayarı kastıracak olan bir virüs ama ne yazık ki birçok virüs tarayıcısı bunu siliyor. O yüzden ne yap öylesine göstereceğim. Tabi zaman geçtikçe bunu değiştireceğiz. Şimdilik yeterli. Buradan dosya, farklı kaydet. Fan sesinden kusura bakmayın. Bunun uzantısını virüs nokta bat yapıyorsunuz. Büyük değil, küçük. Bat deyip masa üstüne kaydet demeden önce mesela kaydet dersek şuraya şimdi bir şey gelecek. Bakın direkt sildi. Tehdit bulundu. User Enes Dikmen'de masaüstü virüs bat tehdit Truvat'ı. Gördünüz mü? Şimdi buradan virüs tarayıcıyı devre dışı bırakacağız. Korumayı geçici olarak devre dışı bırak. on dakikalık devre dışı bırak. Evet diyoruz. Ve şunu kapatalım. Tamam. Şimdi virüs tarayıcımız devre dışı kaldığı için farklı kaydet deyip adını virüs virgül ay nokta bat kaydet dediğimiz an bakın geldi virüsümüz. Bunu şimdi ka-, ka-, burada kalsın. Arkadaşlar şimdi telefona geçeceğim. Bilgisayar aşırı derecede kasacağı için telefondan kaydedeceğim. Yoksa bilgisayar çökebilir veya bilmiyorum, kaydı falan kurtaramam durum olabilir. Dosyamız bu. Hemen ben telefona geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geçtim. Şöyle hemen şurada nerede virüsümüz? Şuradan. Buna bir kere bastığım an milyon tane böyle bilgisayarı çökertecek. Şu oku takip edin bakın sağda. Milyon tane. Ne kadar start yazarsanız oraya o kadar çok C M D açıyor. Zaten start deyince otomatik C M D açıyor. Şimdi şöyle kasma başladı. Evet, hafiften. Tabi milyon defa açtığı için şu an otuz <laughs> saniyedir açıyor. Evet, şu an bilgisayar çökme. Evet, şu an mouse iki saatte hareket ediyor. Şöyle aha yükleniyor da gördük. Bir yeri yakmayalım da.
Öyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bir basit bir bilgisayar virüsü Truva atı nasıl yapılır onu sizlere gösterdim. Bundan kurtuluş yok. Tek bir kurtul- kurtuluş var. Şöyle hemen göstereyim size o tek kurtuluş yolunu. Şurada gördüğünüz bir tuş var ya. O tuşa şöyle basılı tutuyorsunuz. Ve virüsler devre dışı kalıyor. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.